E, TÜMOSAN olarak e, mayın ve balistik testlerini gerçekleştirdik. Gerçekleştirdiğimiz testler içerisinde mayında e, e, seviye üç A ve e, üç B'yi karşılamaktadır aracımız. E, aynı zamanda balistik olarak da B R yedi ve STANAG kırk beş altmış dokuz seviye ikiyi karşılamaktadır. Aynı zamanda saha olarak da beş bin kilometre testlerimizi geride bırakmış bulunmaktayız. E, şu anki gelecek süreçte de e, yirmi bin kilometre testimizi hedeflemekteyiz. Bu ölçüler aslında hem isterlerde hem de e, bizim test prosedürlerimizde yer alan motor ömrünü ve araç dayanıklılığını test eden e, süreçlerdir. E, beş bin kilometre ile biz aracın yapısal olarak ve motor bazında da dayanımını test ettik. yirmi bin kilometrede ise aslında biraz daha e, arazi testlerini zorlaştırarak yapmayı hedeflemekteyiz. Bu şekilde bir sürecimiz olacaktır.
dört çarpı dört konvansiyonel aracımızda e, kendi dizel motorumuz, kendi transmisyonumuz e, ve kendi diferansiyel de, e, sistemlerine sahibiz. E, buradaki kullanılan elektronik tasarımları da yine kendi bünyemizde, kendi, kendi TÜMOSAN'ın Ar-Ge personeliyle olarak yüzde yüz tasarım, yüzde yüz tasarım bulunmaktadır. E, e, kendi motor sürücü kontrolörlerimiz, transmisyon kontrol ünitelerimiz, body kontrol ünitelerimiz dünya ve uluslararası standartlara, uluslararası standartlara sahiptir. Yazılımı ve donanımı. E, bu kendimiz geliştiriyoruz. Body kontrol sistemlerini, kablaj sistemlerini, aracın elektrik sistemlerinin tasarımı tamamen hepsi bize aittir.